Merhabalar, ben özel eğitim alan öğretmeni ve psikolojik danışman Sevilay Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte öğrenme güçlüğü üzerine konuşacağız. Öğrenme güçlüğü kendisinin normal ve üstü zekaya sahip olmasına rağmen akademik becerilerde zorlanan öğrencilerimizde gösterir. Akademik becerilerden kastımız okuma, anlama, yazı yazma ve matematikte yaşanılan güçlüklerle kendini gösterir. Bireyde okuduğu kelimenin karşılığını bulmakta zorlama. Mesela merdiven dediğimiz zaman bunun hangi görsele eşlik edeceği, yani karşılık geldiğini bulmada zorlanma ya da okuduğu cümlenin ne ifade ettiğini işaretleme ya da ifade etmede zorlanmayla kendini gösterir. Diskalkuli yani matematik güçlüğünde ise sayıları sayarken sayı atlama, yani sıra atlama. 7'den sonra 9 deme şeklinde ya da 413 sayısını 431 şeklinde okuma ve yazma şeklinde gösterir. Yazı bozukluğu dediğimiz disgrafide ise yazı yazılırken yazıların kiminin büyük, kiminin ise küçük olarak yazı arasındaki boşlukların ayarlanamamasıyla kendini göstermektedir. Bunun devamında genellikle öğrenme güçlüğü kendini birinci sınıfta, yani okula başlarken gösterir. Fakat burada dikkatli bir ebeveynin daha önce de bununla ilgili ibareleri okul öncesinde fark edebileceğini dile getirebiliriz. Burada eğer buna dair şüpheleriniz varsa sizleri uzman kadromuzla Piramit Akademi'ye bekliyoruz.